Ben sevindiğini sanmıyorum ama en azından hani 3-0'dan sonra 3,
En kötü futbolu.
Avantajlı sonuç abi yani.
evet.
Sevinmiyor, göbek atıyordur şu an.
3-0'dan 3-2'ye getirmek yani ne olursa olsun.
Göbek atıyordur şu an.
Sen nasıl değerlendireceksin maçı?
Şimdi maçı şöyle değerlendireceğim. Bir ricam olacak. İsmail Hoca'nın daha demin ilk başta çocukların ekrana verdiği şeyi bir okur musun abi bize? Bizim izleyenlerimiz bir dinlesin. Sonra ben yorumu onun üstüne yapacağım. Evet abi, bana bunu sadece bir okur musun?
Biraz mecburiyetten, biraz da stratejik olarak böyle bir kadro tercih ettik. 3 gün sonra bir maçımız daha var. Her şeyi planlamak zorundayız. İnşallah görev verdiğimiz oyuncular sahada görevlerini yapacak ve en güzel şekilde buradan ayrılacağız.
Tamam. Şimdi ben sana soruyorum. Bu Fenerbahçe Süper Kupa oynamadı, değil mi?
Evet.
Neden oynamak istemedi?
Yabancı hakem istedi.
Dinlenik olayım diye.
Evet.
Dinlenik olayım diye Süper Kupa oynamadı.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Şimdi Avrupa maçına gitti. 3 tane oyuncusunu dinlemedi. Ya kardeşim siz bunları niye aldınız ya? Bunlar futbolcu değil mi lan? Hangi gün oynayacak? 2 gün üst üste bir futbolcu maçı oynayamıyor mu ya? Ya siz bana ne anlatıyorsun? Şaka mı yapıyorsun sen? Ben Karagümrük'ü düşünüyorum diyor. Ya sen ne anlatıyorsun İsmail Hoca? Karagümrük düşme potasında
Potasında.
can çekişiyor. Ya bu oyuncular futbolcu. Bunlar futbol oynayacak. Ya sana bir şey söyleyeyim mi? İsmail Kartal'a 3 tane koyun ver. İkisini kaybeder. Bir tanesini kafasından tutarak getirir. Hiç utanma, hiç çekinme.
Yavaş ulan yavaş.
Ben her zaman söylüyorum. Her zaman sezon başından beri söylüyorum.
Yavaş ulan yavaş değil.
Bu adamın bak İsmail Kartal'ın bu memlekette 3 büyük kulüp yönetme ihtimali sıfır. Ya geldiğinden beri yetenekli oyuncuların ayağına bakmaktan başka hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yok. Ne taktik var ne duran top organizasyon. Hiçbir cacık yok. Tamam, buna da saygı duyuyorum. Ali Başkan Süper Kupayı oynayacağız. Ligden çekeceğiz, onu yapacağız. Bugün Çağlar topu alıyor. Kendi ayağından rakibin önüne veriyor. Niye veriyor? Bugün Szymański acayip derece gol şansları kaçırıyor. Niye kaçırıyor? Konsantrasyon yok. Siz oyuncuları saha içine konsantre edeceğinize siz oyuncuları saha dışına çekiyorsunuz. Yani oyuncular futbol oynamak istiyor ya arkadaşlar. Ama siz oyuncuları buradan alıp saha dışına çekiyorsunuz. Ben bugün Fenerbahçe adına sahada savaşan bütün oyuncuları canı gönülden tebrik ediyorum. Helal olsun. Bu kaosun içinde en zor yapılacak şey futbol oynamaktır. Çocuklar çıktı, savaştı. Ben şimdi bugün Livakovic'e ne diyebilirim? Geleni yedi mi diyeceğim. Diyemem ki. Adamın kafası yarılmış, adam yumruk yememiş, çenesi açılmış. Ben ne söyleyebilirim? Süper Kupa'ya gitmişler. Ortalıkta hiçbir şey yok. Bakın arkadaşlar, buradaki konu Fenerbahçe, Galatasaray, o bu şu değil. Buradaki konu birliktir, beraberliktir. Avrupa maçı oynuyoruz. Bugün bakıyorum çete Galatasaraylı kardeşlerim işte Fenerbahçelileri eleştiriyor. Böyle bir şey yok abi. Yani bu adamlar, bunlar zaten oldum olası taklitçi. Yok baklavaki, yok sarmaki, künefaki. Ulan bunlar her şey çalıyor. Ya şunlardan 3 tane gol nasıl yiyorsun ya? Ya ben 2 tane çocuğumla maça çıkayım, Hakan'ı kaleye koyayım, Erman abi orta sahaya, Ceyhun abi koyarsak yeneriz. Ya bunlara ne anlatıyorsun ya bana? Sen Olympiakos senin ceza sahasına 3 kere girmemesi lazım ya.
Ya Allah aşkına İsmail Hoca kalkmışsın ben Karagümrük maçını düşün ya. İsmail Hoca sen Allah'ını seversen önündeki maçı düşün ya. Kurban olayım. Sonra çıkıyorsun televizyon programında diyorsun ki İsmail'i ben sağ bek oynattım. Serdar Dursun'u 10 numara oynattım. Ya İsmail Hoca senin elindeki kadro 500 milyon euroluk kadro. Senin sonradan oyuna giren adı oyuncun Bonucci ya. Herif saçına takacak saç bandı bulamamış ya. Herif saçına takacak. Sen bugün dua et. Körlerle topallarla oynuyorsun. Vallahi bak bu senin karşındakilerin kör topal bunlar ya. Bunlar futbolcu mutbolcu değil. Bunların karşısına Eyüp Spor çıksın mahveder bunlar ya. Ne anlatıyorsun abi bana? Kalkmışsın da ben Karagümrük'ü düşünüyorum. Ama hak veriyorum Karagümrük'ü düşünmesine. Çünkü Karagümrük Olympiakos'tan daha iyi takım. Ama oynatma oyuncuları. Biz bunlara futbol oynasın diye para vermiyor Fenerbahçe kulübü. Kavga etsinler diye veriyor herhalde. Bu ne Hakan? Böyle bir mazeret mi var? Ben oyuncuları dinlendireceğim diyor. Biz bunlara parayı futbol oynasınlar diye veriyoruz. İzlemek için veriyoruz.
Bak, Ceyhun teknik direktör tarafında işin.
Sen oynatmıyorsun.
Hocalık tarafında. Ben hiç o tarafta değilim. Üçümüz de futbol oynadık. Anadolu kulüplerinde daha çok oynadık. Kariyer olarak. Rakibe baskı yaptığımız zaman bayılırdık topu göbeğe atsınlar. Çünkü göbekte kaptığın topla direkt rakip kaleye gidersin. Ya İsmail Hocam ne olursun. Olympiakos sana tuzağı kurmuş. Daha ikinci dakikadan belli. Topu Çağlar göbeğe attı. Kaptırdın, gol yedin. Topu Krunic göbekte kaptırdı. Gol yedin. Ya şu tehlike hunisi denen bir şey vardır futbolda. Topu oraya atmayacaksın ya. Yani biraz Batuhan'ın söyledikleri üzerinden şunu söyleyeyim. Hakikaten çok doğaçlama gidiyor Fenerbahçe, biliyor musun? Tamamen oyuncuların bireysel anlamda aldıkları sorumlulukla alakalı. Ben bunu ne zaman çözdüm biliyor musun? Serdar Dursun'u 10 numara oynattım, kimse ondan bahsetmiyor dediği gün ben İsmail Hoca konusunda teslim oldum.
Ona gerek yok ki.
Şampiyon da olsa İsmail Hoca'nın katkısı oyuncular kadar olması mümkün değil. Kusura bakmasın. Bak ben burada bir yayında dedim ki ben olsam şimdi gönderirim şampiyonluk istiyorsan dedim.
Evet ya.
Hatırlıyorum, ben de hatırlıyorum.
Arkasındayım lafımın. Şampiyon da olsa yine arkasındayım.
Sezon başından beri söylüyorum.
Tamamen doğaçlama gidiyor. Oyuncular üzerinden gidiyor.
Adam Batshuayi'yi oyuna almayı unuttu. Unutmadıysa namerdi. Batshuayi'yi oyuna almayı unuttu stresten. Kur'an çarpsın unuttu. Bak yemin ediyorum unuttu. Bugün İsmail Kartal Batshuayi'yi oyuna almayı unuttu. Avrupa'nın en formda oyuncusu. Her maç attığı gollerle ligde de aynı şekilde. Adam bugün onu oyuna almayı unuttu.
Peki teknik direktörün bir takımın başında görev tanımlarından bir tanesi nedir abi?
Unutmadıysa namerdim ya.
O stres yönetimini yapmak değil mi? Çünkü 25, 26, 27 tane farklı karakterde, farklı yetenekte oyuncuyla uğraşıyorsun. O stres yönetimini yapacaksın, yapabilmelisin ve üst seviye oyuncular var senin elinde. Ve o stresini oyuncuya yansıtmayacaksın. Dedi ya Batuhan biraz önce. Oyuncular oynamak istiyor aslında ama oyuncuları sahanın dışına çekmeye çalışıyorlar diyor. Ben bugüne kadar İsmail Hoca'yı çok eleştirmedim. Teknik adamdır. Ya bazı şeyler yapar tutar, bazı şeyler tutmaz. Ama bugün hani yukarıda sinirlenmemin sebebi de oydu aslında. Ya hocam yeter yani, bir şeyler görünüyor yani, biz dışarıdan bakarak bunları çok net görebiliyoruz. Sen olayın içindesin, o stres yönetimini yapacaksın. Yapamıyorsan o zaman olay başka yere gidiyor. Sonra nereye gidiyor? Erman'ın dediği gibi o oyun içindeki doğaçlamaya gidiyor. Oyun içinde oyuncuların yaptığı tercihler üzerinden sen skor ya da maç kazan geliyorsun.
Ceyhun, teknik direktörün işlerini anlatıyor Ceyhun. Ben de bir tanesini söyleyeyim o zaman. İyi futbolcuyla oynayacak.
Batshuayi sakatmış. Bir kardeşim bana şey diyor. Dersini iyi çalış. Batshuayi sakat.
Bana ne soruyorsun? Niye kadroyu alıyorsun kardeşim?
Abi yedek kulüp kadroya niye alıyorsun?
Ben yedek kulübesinde oturan oyuncunun hepsini oynar sayarım. Koy 17, 19 yaşında çocukları çıkarıp rezil etmeyi biliyorsun.
Öyle.
Al da onur et Olympiakos maçında. Al onur et. Niye onur etmiyorsun? Sen niye kendi oyuncunu rezil? Batshuayi, sakat Batshuayi ben ne yapayım? 19 yaşında genç çocuğu koyarım oraya, onur ederim. Abileriyle fotoğraf olur.
Batuhan, şimdi sakat dedikleri İsmail'le Fred de oyuna girdi. Fenerbahçe 2 gol atıp
Ya ben sakat
Ya bıraksınlar ya, yalandan konuşuyor.
Hakan.
rövanşı umutlandı.
Cahil özgüveniyle konuşuyorlar oradan.
Bak Hakan.
bir şey söyleyeceğim Hakan.
Şampiyon olursa üstü kapanmasın.
Futbolun F'sinden anladıkları yok.
Krunić'i istedi Fenerbahçe'ye.
Evet.
Krunić o Krunić değil zaten. Başka Krunić göndermişler.
Kusura bakmayın.
Ben söyleyeyim yani.
Krunić gelsin.
Başka Krunić o.
Serdar Dursun gelsin.
Milan'da benim izlediğim Krunić falan değil ha.
Yani İsmail Hoca Fenerbahçe kalitesine yakışan transferler istemedi.
İyi.
Onu baştan söyleyeyim. Oosterwolde ve Osayi'yi de Ferdi'nin yerine tercih ediyorsa oyuncunun iyisinden de anlamıyor demektir. Kusura bakma.
Şimdi Batu konuşurken, sizler konuşurken not alıyorum. Batu dedi ki kaosun içerisinde. Türk futbolu bir kaosun içerisinde.
Evet.
Her iki kulüp birbirine birçok şey söylüyor. Şimdi bugün tamam ama bak şöyle bir durum var.
Onu buraya yansıtamazsın ama.
Yansıtacaksın da olumlu yansıt.
Maç öncesinde, maçtan 2,5 saat önce Süper Kupa kararı açıklandı.
Terbiyesizlik.
Hükmen mağlubiyet 4 artı 4 milyon TL para cezası. Şimdi böyle bir maç öncesi olmaz.
Terbiyesizlik.
Nasıl Galatasaray Schalke maçı öncesinde olmayacağı gibi o zaman da yapmışlardı.
Hakan, Türkiye Futbol Federasyonu Fenerbahçe'nin Avrupa Kupası'ndaki başarısını umursuyor mu sence?
Bugün de olmaz. Umursamıyor.
Hiç umursamıyor baba.
Asla umursamıyor. Düşman.
Türkiye Futbol Federasyonu ülkedeki futbolu umursamıyor arkadaşlar.
Tek yapacağı şey neydi biliyor musun? Yıllardır yapıldı aslında. Süper Kupa mı oynanacak kardeşim? Bir sonraki sezon lig başlamadan bir hafta önce oynatırsın ya. Bir hafta önce bu rezaletlere ne gerek vardı ya? Takımlar kamplarını bitirirler, gelirler. Fikstürde bir yer bulursun, oynatırsın, biter gider.
Şey var ya işte bak güzel söyledi aslında Hakan da bir prosedür var ya bizdeki ceza açıklanma günleri genelde Perşembe günü 5'te
Ne var bunda?
Icardi'nin cezasını pazartesi günü açıkladım maçtan sonra.
şey ha bu yaptığını doğru olduğunu söylemiyor. İşte prosedürü şey öyle tamam bitireyim.
Şimdi bak eğri eğri doğruya doğru konuşalım Ceyhun abi.
Şimdi o ne diyecek? Türkiye'nin prosedürü böyle. O yüzden cezaları bugün açıkla. Hayır abi açıklamak zorunda değilsin. Senin ülkeni Avrupa'da temsil eden tek takımın ülkene puan getirmesi gereken, getirebilecek tek takımın yurt dışına gidiyor. Çok önemli bir maç oynayacak. İki tane maç oynayacak. Ve bunun sonunda belki yarı final, belki final, belki şampiyonluk var. Bunun kazancı sadece Fenerbahçe'ye olmayacak, ülkeye de olacak.
Abi Türkiye Futbol Federasyonu prosedüründe Suudi Arabistan'da maç oynamak da yoktu abi.
Ya bunu bir gün sonra yapabilirsin abi. Bir gün sonra bir şey değil ki. Cuma yap. Tamam işte buna kılıf uyduracak.
Bunlar şekilleniyor kabına göre. Sen
Buna kılıf uyduracak. Türkiye'deki prosedür cezaları biz hep böyle açıklıyoruz böyle. Abi o prosedürü belirleyen sensin. Yani Türkiye'nin menfaati, kulübünün menfaati içinde bir şeyleri yapma hemen.
Ya bu adam Fenerbahçe camiasına savaş vermeye çalışıyor ya.
Söyleme.
Ne konuşuyoruz biz? Türkiye Futbol Federasyonu sen zannediyor musun Fenerbahçe lehine şu saatten sonra iyi bir karar verecek? Zannediyor musun veyahut da bir karar alırken Fenerbahçe'yi düşünecek?
Sanmıyorum.
Hiçbir Fenerbahçeli bunu düşünmesin. Böyle bir akıl mantık yok. Sen Süper Kupayı oynamadın. Süper Kupa'ya çıkmadın. Federasyonu ben Takmıyorum dedin ya. Takmıyorum dedin.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Bunu yaptım. Bugün bunu açıklayan adam bunu zaten art niyetliyle açıklıyor. Bak ben onu söyleyeyim. Bakın bu Fenerbahçe Galatasaray mevzusu değil. Bugün bunu Fenerbahçe'ye yapan adam art niyetli bir şekilde yapıyor. Senin Avrupa'da kalmış bir tane takımın ülke puanına katkıda bulunacak kadar. Eğer ki bugün o maç 3-0 iken Türkiye Futbol Federasyonu evinde kahkaha atmıyorsa benim adım Batuhan olmasın ya. Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Bunları söylemeyen adam adam değildir he. Adam değildir. Ben burada İsmail Hoca'yı eleştirirken, Sayın Ali Koç'u eleştirirken bunları söylemezsen bana ne derler biliyor musun? Sen adam değilsin Batuhan, sen kılıfına göre konuşuyorsun derler. Kimse kusura bakmasın. Savaş içindeler. Ve bilerek yapılmış, bilerek alınmış bir karardır bu.
Galatasaray'da yaptılar bu arada. Ya yanlış hatırlamıyorsam Barcelona mı?
Yaptılar. Schalke maçı işte abi söyledim ya.
Schalke maçı bir maçtan önce Galatasaray'da yaptılar bunun benzerini ama bak çıkmadı.
Hayır. Şimdi şöyle.
Galatasaray bir şey, Fenerbahçe bir protesto yaptı değil mi?
Evet.
Kardeşim oyuncular negatif etkilenmiş. Sanki Süper Kupa maçını oynayıp da gelmişler gibi yorgundu ilk 60 dakikadaki halleri.
Evet. Ya o ayrı bir şey. Saha içindeki tabii.
Mesele burada. Yani pozitif bir etkisi olmamış Fenerbahçeli oyunculara bu hikayenin.
Çalıştıramıyor. Çalıştıramıyor.
Şimdi onu soracağım.
Ya Fenerbahçe dinlenik bir takım görüntüsünde miydi?
Çalıştıramıyor.
Ben mi yanlış gördüm?
Erman abi.
Çalıştıramıyor.
Temposu yok
Erman abi.
Antrenman yaptıramıyor.
Fenerbahçe'nin.
Şimdi Batu.
Çalıştıramıyor. Antrenman yaptıramıyor. Fenerbahçe'nin sezon başından beri kondisyonu yok. Bir tane Fred'e bindirdiler orta sahadaki yükü. Fred o gün bugündür belini doğrultamıyor. Şimdi beni konuşturtmayın. Fenerbahçe camiasında bu kadar sakat var. Fenerbahçe'nin doktoru önceden ne yapmış? Bir araştırın bakayım ya.
Ertuğrul Karanlık.
Ertuğrul Karanlık daha önce Fenerbahçe camiasından önce ne yapmış? Bir araştırın bakayım. Ertuğrul Karanlık ne yapmış? Bir bakın. Fenerbahçe'nin doktoruna bakın. Sonra sakatlanan oyuncular neden iyileşmiyor diye bir düşünün. Bak ya ben şunu öğrendim biliyor musun? Bak Hakan abi. Bu memlekette her şeyi olursun. Bir tek ne olamazsın biliyor musun?
Rezil.
Rezil olamazsın. Bak bu ülkede her şey olursun, rezil olamazsın. Neden biliyor musun? Unuturlar. Ben bugün bu yayında ağza alınmayacak dünya kadar laf söyleyeyim. O kadar çirkin laflar söyleyeyim ki 2 hafta sonra unutulur. 2 hafta, 3 hafta, bir yıl. Sonra dönerler, alkış tutarlar sana. Fenerbahçe için doğru söylersin, Galatasaray için doğru söylersin. Bu memleket böyle arkadaşlar. Unutuyoruz, unutmayalım lütfen. Yapılanları, saygısızlıkları, terbiyesizlikleri unutmayalım. Lütfen yapmayalım. Ne söylemek istediğimi çok iyi anlıyorsunuz. Yavaş yavaş açacağım bu konuyu. İleriki zamanda da geleceğim ne söylemek istediğimi anlayacaksın. Bu ülkede her şey olursun, rezil olamazsın.
Şimdi Batuhan, Ceyhun abi, Erman abi üçünüz de sağdan geldiniz. Kas sakatladı değil mi bunlar?
Oosterwolde'nin pozisyonu bir
Oosterwolde'ninki
O şanssızlık o.
şanssızlık.
Genelde yaşadığı hep kas sakatlıkları diye geçiyor Fenerbahçe'de. Evet. O zaman ben sizi 2023 yılı Ekim ayına götüreyim. İsmail Kartal'ın basın toplantısı. Diyor ki kas